Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün hanımlar bu güzel örmüş olduğum battaniyeyi anlatacağım sizlere nasıl yapıldığını. Ben bir metreye bir metre ördüm. Bakın bu şekilde. Ee, kenar e, bordürünü de bu şekilde yaptım. Kendisine uygun olsun diye. Buradan zincir çekerek başladım. Beyaz, gri ve pembe olarak sıra sıra devam ettim. Arka yüzü de bu şekilde hanımlar. Arka yüzü de temiz, düzgün. Arka yüzünü bile kullanabiliriz. Ee, bir de battaniyeme ben ipim e, kalınca e, battaniyeme uygun bir tane de bu şekilde hırka yaptım hanımlar. Bu da çok güzel oldu. İlerleyen zamanlarda yine böyle bir hırka yaparız sizinle. Dilerseniz modelimi göstermeye başlayayım. Evet hanımlar, modelimizi kurmaya başlayalım, örmeye başlayalım. Dediğim gibi ben buradan zincir çekerekten başladım. Renk renk sıra sıra gittim. Siz iki renk de yapabilirsiniz, tek renk de yapabilirsiniz veya birçok renkte yapabilirsiniz. Ben her renkten böyle iki sıra olacak şekilde, aslında bu dört sıra, görünüşte iki sıra gibi durduğu için iki sıra olacak şekilde böyle yaptım. Şimdi bu ipten bahsetmek istiyorum sizlere hanımlar. Benim bu ipi Alize Happy Baby. Bakın şeyini de atmadım, etiketini de böyle kalan iplerin bu şekilde etiketlerin üzerine bağlıyorum. Hangi numara, hangi kod olduğu belli olsun diye. Bu şekilde çok güzel, o kadar hoş düştü ki anlatamam size. Pofuş pofuş yumuşacık oldu. Siz de bu ipi tercih edebilirsiniz. Şimdi ben elimde kalan iplerle göstereceğim size inşallah. Şimdi yapmamız gereken üç ve üçün katlarında e, zincir çekmemiz. Ne kadar e, siz yapacaksanız ona dikkat edin. bir metre, doksan santim, seksen santim. Zincirlerimizi çok sıkı çekmiyoruz. üç ve üçün katı olacak şekilde çekelim. E, şimdi ben bir on sekiz tane çeksem herhalde yeterli olur. bir, iki, üç, dört. Biraz gevşek çekelim. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Bakın on sekiz tane zincir çektim. Biraz küçük oldu. Bunu yirmi bire çıkartalım. Evet. Bu e, sayıyı, alttaki sayıyı tamamladıktan sonra bir, iki, üç tane de yan sayı çekiyorum. Şimdi hanımlar buraya üstüne bir defa doladım. Batıyorum. üç seferde çekiyorum. Bir defa doluyorum. Battım. üç seferde çektim.
Tığım takıldı. bir, iki, üç. Elimde şu an farklı bir ip olduğu için beni biraz kalın bir ip bu. Tığıma takılıyor. Evet. Bu şekilde zincirlerimizin üstünü ikili trabzanla, pardon üçlü trabzanla dolduralım. Ama bir defa üstüne dolayıp üç seferde çekiyoruz. Bakın bir defa doladım. Her bir zincirimin üzerine batıyorum ve üç seferde çekiyorum. Sıra sonuna kadar böyle tamamlayalım. Sıra sonuna geldim hanımlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Buraya bir, iki tane sık iğne yaptım. Üstüne doladım. Hatta iki de dolayabilirsiniz. Siz buradaki kabarcıklar büyük olsun istiyorsanız iki dolayabilirsiniz. Veya benim gibi bir dolayıp bakın hemen sıradaki yuvama yine üç seferde çekiyorum. Büyük bir şekilde. Tekrar üzerine almadan bir, iki sık iğne. Tekrar üstüne doladım. Tekrar üç seferde çektim. Dediğim gibi siz burayı iki sefer dolayıp dört seferde çekebilirsiniz. iki sık iğne yaptım. Üstüne doladım. üç seferde çektim. iki sık iğne üzerine doladım. üç seferde çektim. Yine üstüne almadan iki sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi doladım yine. üç seferde çektim. Yine doluyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Son iki tane kaldı. İki taneyi de bu kenarlarda e, pıtırcığımız olmayacak, domurcuğumuz. Bu şekilde bakın hanımlar. Böyle arka sıradan tamamladık. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Başa döndüm. Bakın bu e, kabarcıklarımız, pıtırcıklarımız belli oldu. Şimdi üzerine alıyorum. Yine üç seferde çekerek normal trabzanımı yapıyorum. Bunların bu e, tepesine batacağız. Pıtırcıkların. Bir defa dolayıp, bakın bir defa doladım. üç seferde çekiyorum. İki araya yaptım. Bir tane de bu pıtırcığımın üzerine yaptım. İki araya yaptım. Bu şekilde. Bir tane de pıtırcığımın tepesine batıyorum böyle. Yine bu sırayı böyle trabzanla devam edeceğiz.
Sıramın sonuna geldim hanımlar. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bu pıtırcık sırama geçtim arkadan. Bakın bir, iki, üç ve dördüncü son sırayı yapıyorum artık. Ee, ondan sonra renk değiştireceğiz. Şimdi dikkat etmemiz gereken her pıtırcık diğerinin üstüne denk gelecek. Burada göstereyim. Bakın her biri birinin üzerine denk gelecek. Denk gelmezse hoş e, durmuyor. Ona da nasıl dikkat edeceğiz? Mesela her zaman bu kenarlarda iki tane trabzan ve iki tane sık iğne bırakıyoruz. Her e, dönüşte başlangıç ve bitişimizde ona dikkat edersek e, denk gelir. Yine de örgümüzü örerken kontrol edelim. Şimdi bakın ben bir zincir çektim, döndüm. İki sık iğne yaptım. Üstüne bir defa doladım. Dediğim gibi siz daha e, büyük bir pıtırcık istiyorsanız e, burayı ikili yapabilirsiniz. Pıtırcığımı yaptım ve iki sık iğne yaptım. Aradaki iki sık iğneyi doladım. Çok kolay, çok basit ve çok gösterişli bir model hanımlar. Tavsiye ediyorum, muhakkak yapın. Dediğim gibi bu e, Alize Happy Baby ile yaparsanız çok da güzel olur. Ben e, bu battaniyede e, tam e, dokuz tane ip almıştım. üç beyaz, üç pembe, üç de gri almıştım. E, hepsini e, hemen hemen yani dokuzuncu iplere geçmiştim. sekizinci ipler bitmişti. Battaniyede büyük yaptığım için birebir yaptım ben. dokuzuncu iplere geçmiştim. dokuzuncu iplerden de biraz kalınca e, onu da e, hırka olarak değerlendirdim. Evet. Bakın geldik. Bakın pıtırcıklarımızın hepsi birbirinin üstüne denk geldi. Şimdi burada renk değiştireceğiz. Bunu buradan ben keseceğim. Diğer rengimi bağlayacağım. Sarı rengimi aldım. Ee, siz istediğiniz renkleri ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu ip benim biraz bu sarı rengimin ipi, hatta birazcık da ince. Ama ben işte elimde kalan e, ipleri değerlendirerek sizlere gösteriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bunu aradan birkaç sıra yürüteceğim. Bu şekilde trabzanlarımı yapmaya başladım. Bir defa dolayıp üç seferde çekiyorum bu pıtırcığımın üzerine de aynı şekilde. Yine aynı işlemleri tamamlayacağız. Yine dört sıra öreceğiz. O ipleri ben arkadan temizleyeceğim.
Böyle sıra sonuna kadar trabzanlarımızı örelim. Sıra sonuma geldim hanımlar. Sarı ipim biraz ince olduğu için biraz e, böyle e, cılız düştü. Sıra sonunda yine bakın bir zincir çektim, döndüm. Yine aynı işlemleri tekrar ediyoruz. İki tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir defa doladım. Hemen yanındaki ilmeğe bu şekilde üçlü bir trabzan yaptım. Bir, iki sık iğne yaptım araya. Üzerine doladım. Bu şekilde üçlü bir trabzan yaptım. Yine iki tane sık iğne yaptım. Bakın pıtırcıklarımız yine birbirinin üzerine denk geldi bu şekilde. Ee, ben bu ipi de yine dört sıra öreceğim. iki sıra trabzan, iki sıra pıtırcık sırası olmak üzere dört sıra örüp diğer rengime geçeceğim. Ee, modeli anladık herhalde. Ee, anlamadıysak hanımlar başa sararak e, bakabiliriz. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum sizler için. Ee, diğer rengimi de örüp e, kenar yapımımı göstereceğim sizlere. Evet hanımlar, ben e, bir sırada maviyle gittim. Bu şekilde bakın bitirdim. Battaniyemizi bitmiş olarak düşünelim. E, kenarına hangi renkle çevireceksek o ipimizi alıyoruz. Bu iplerimizi de her sırada renk geçişlerimizde arada yürüttüğümüz için bakın arkası da tertemiz. E, hiçbir şey yok. Şuradan batıyorum veya şu yandan da gelebiliriz. Şu köşeden başlayalım. Bunu çekip temizleyeceğim. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bu aralara batıyorum. bir, iki, üç. Bu sık iğnelerin ara yerlerine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip buraya battım. Örgümüzün ön yüzünde böyle bir e, trabzanlarımızı örmek için bir zemin oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın burada da bu yine pıtırcığımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Pıtırcığımın tepesine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Pıtırcığımın tepesine bu şekilde tüm etrafını dolanalım. Bir e, böyle bir zemin oluşturalım. Son e, alt sırama geçtim hanımlar. Bakın etrafını komple dolandım. E, alt sırada da bir, iki, üç zincir yine çekiyorum. bir, iki, üç trabzan atlayıp böyle araya batıyorum. İlk zincir çekip başladığımız yer burası. Bu şekilde bu dibe kadar geldim.
Şimdi burada bu köşe dönüşlere şu battaniyemi de göstereyim isterseniz. Her yuvanın içine üç tane trabzan yapacağım. Ama köşe dönüşlerde bakın tam bu dönüşte buradaki yuvaya bir de buradaki yuvaya altı tane trabzan yapacağım. Buna dikkat edelim. Şimdi tam köşe dönüşümüzde olduğumuz için bir iki üç zincir çekiyorum. Buraya altı tane trabzan yapıyorum. Yine e, üzerine bir defa doladım. üç defa da çekiyorum. dört, beş, bir tane de zincirim var burada. Zincirimle beraber altı trabzan. Tekrar devam ediyorum. Araya hiç zincir falan bir şey çekmeden bakın her yuvaya üç tane trabzan dolduruyorum. Bu yuvaya geçtim. Her yuvaya üç tane bu şekilde trabzan dolduracağım. Şimdi e, köşeye kadar geleyim. Köşeyi tekrar size göstereyim. Her yuvaya böyle üç tane trabzan doldurarak e, son köşeme buraya geldim. Son köşe yerime. Buraya hanımlar dediğim gibi altı tane trabzan dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Üzerine aldım direkt. Bakın bu yan tarafa geçtim, üst tarafa. Yine buraya da altı tane trabzan dolduracağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu bizim köşe dönüşümüz oldu. Şimdi burada yine her yuvaya üçer tane trabzan doldurarak e, devam edelim. Bakın köşe dönüşümüz bu şekilde. Böyle tamamen etrafını örüp gelelim. Evet hanımlar, battaniyemizin etrafını bu şekilde bakın dolandık. Son başladığım yere geldim. Burada da yine köşe yerde buraya altı yapmıştık. Buraya da altı yaptık. Şuradan kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Son sırasını gideceğiz artık. Pıtırcık sırasını. Bunu da e, yine normal örgümüzün burasında ördüğümüz gibi tersten ters sıra e, örgümüzün ters yüzünden öreceğiz. Dönüyorum. Üzerine aldım. Buraya hemen ilk hemen buraya bir tane pıtırcığımızı yaptım. Yanına hemen iki sık iğne, aynı şekilde pıtırcıklarımız üzerine alıyorum. Bakın Buraya hemen pıtırcığımı yaptım. Yanına yine iki sık iğne. Benim bu şekilde gösterdiğim gibi yaparsanız bu pıtırcıklar, bakın şu üç e, sırayla yaptığımız, üçer üçer yaptığımız trabzanların tam arasına denk gelecek. Üzerine alıyorum, bakın. Tam bu şekilde gösterdiğim gibi başlarsanız son sırayı. Bakın tam araya denk geldi pıtırcığım şimdi. Pıtırcığımı yapıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Üzerine aldım. Araya denk geldi bakın. Pıtırcığımı yaptım. Yanına iki tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde son sıramız. Bunu da isterseniz ben e, bitirip geleyim, son haline bakalım. Evet hanımlar, kenarımızı da bitirdik. Bakın bu şekilde. İnanın çok zevkle öreceğiniz bir model. Çok da basit, kolay. Kenar bordürümüzü de bu şekilde yaptık. Bakın arkamızda tertemiz. İplerimizi her geçişte arada yürüttüğümüz için tertemiz. Buna da dikkat edelim hanımlar. Örgülerimizin güzelliği için buna da dikkat edersek iyi olur. Bu şekilde bu da benim yaptığım battaniyem. Dediğim gibi tekrar ben size videonun sonunda göstermek istiyorum. Alize Happy Baby ben bu battaniyede kullandım. Gerçekten tavsiye ediyorum. Battaniye için bulunmaz birebir ip. Çünkü çok güzel, pofuş pofuş böyle yumuşacık, böyle tam kıvamında bir battaniye oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.